Aslı Gelin'in ikramlıklarından neredeyse masa görünmüyor. Sakallı poğaça, yaprak sarma, şehriye salatası, meyveli muhallebi, su böreği, midye tatlısı, ıslak kurabiye, tuzlu kurabiye ve Malatya yöresinden analı kızlı masadaki lezzetlerden sadece birkaçı.
Evet, Aslı'nın sunum masasındayız hanımlar.
Evet.
Ellerine sağlık öncelikle. Nasıl buldunuz?
Harika.
Öyle mi? Harika.
Bence de güzel.
Sen nasıl buldun?
Bence de çok güzel, bence de.
Ben de şık buldum.
Nurhan?
Ben de güzel buldum ama eksiklikler de var tabii ki.
Ne gibi?
Mesela bu peçete buraya ne mana?
Hmm.
Evet, peçeteler biraz başarısız.
Yani sofranın bütün numarasını bozmuş bence.
Şöyle e, e, renkli bir peçete kullanacaktım. Yeşil ama kullanmak istemedim. Düz olsun istedim.
Numarasını derken şıklığını.
Yani şey, şıklığını.
Heh, tamam oldu şimdi.
Ahengini kaybetmiş.
Evet. Evet.
Yani dediğim gibi renkli kullanacaktım ama e, renkli kullanmak istemedim. Düz olsun istedim.
Renkli değil, düz beyaz daha klasik, daha kaliteli bir şey kullanabilirdim bence.
Kaliteli bir şey mi?
Daha şık dururdu.
Evet.
Şey gibi olmuş hani e, marketlerde satılan üç beş liralık olan hani böyle kullan at.
E, zaten bütün peçeteler markette satılıyor.
Mutlaka ama kalitelileri de var. Yani daha önce izlediyseniz kalitelerini görmüşsünüzdür.
Ya bu da kalitesiz bir şey değil yani. Baktığınız zaman zaten normal ucuz olan bir peçete değil yani zaten.
Yani daha şık bir şey olabilirdi.
Ben masada e, sevmediğim şeylerden en əsası e, bu qədər e, qızılı rəngdə olan bir şeyə mirvarini yaraşdırmadım. Digər e, hepsi güzel ama bir mirvariyi yaraşdıra bilmədim.
Şöyle e, beyaz
Neyi araştırmadın?
Mirvari.
İnci mi yani?
Hə, incə, evet.
Evet. Mirvari inci demek demek Azeri'de.
Evet.
Hmm.
Bir bunu şık bulmadım.
Evet, Azeri gelinimizden öğreniyoruz değişik değişik şeyler.
Bir de ben e, bütün programlarda bu takımları görüyorum yani. Böyle daha bence elit, daha şık takımlar olabilir yani.
Ya elit şık, bu da şık bir takım ama hani farklı ya da modern mi?
Ama daha böyle yeni modeller, evet, daha modern.
Ha, modern. Bravo Tülay, gerçekten.
Evet.
Ee, ne zaman almıştın bunu ablacığım?
e, iki sene önce almıştım.
Geç bir zamanda değil
Ha, iki yıl önce.
Evet ama şu an hala satılıyor.
zaten.
Aynı model var yani.
Yani biraz klasik bir Evet.
Ama evet, bütün evlerde olan bir şey.
tarz mı diyorsun?
Neden farklı bir şey değil mesela?
Hmm.
Neden e, daha düz olabilir?
Yani e, gold seviyorum. Beyaz gold uyumunu sevdiğim için o yüzden bu şekilde bir şey tercih ettim.
Hani siyahın üstünde bence düz böyle yuvarlak bir şey daha şık durabilirdi.
Peki bunların hepsini takım mı aldın? Çünkü hepsi tona ton, hepsi aynı.
Yok, e, takım olarak almadım. Yemek takımımı ayrı aldım. E, bardaklarım ayrı, e, çatal bıçağım ayrı. Hepsi ayrı ayrı.
Çok güzel olmuş çünkü hepsi aynı ton.
Ha bir de ben masanın düzenini çok sevmedim.
Evet.
Ben biraz düzen takıntısıyım, takıntılıyım yani.
Öyle mi?
Evet, mesela e, şu ortada olmayabilirdi, kenarda olabilirdi.
Şey, onu şimdi servis yapacağım diye sıcak, e, o yüzden o şekilde bıraktık.
Olsun, zaten ayağa kalkacaksınız.
Sana yakın olması adına herhalde.
Oradan da isteyebilirdiniz.
Evet, aynen.
Hmm.
Yani sunum yaparken bir tık daha kolay olsun diye.
Yani bence daha düzenli olabilirdi.
Öyle mi?
Ben su e, stekanlarını daha çok uygunlaştırdım. Bence güzel olmuş. Bunları sunumluklarına güzel uyumu olmuş diye düşünüyorum.
Teşekkürler.
Tabakla nasıl uymuş mu?
Tabakla biraz rose gold olsaydı daha uyumlu olurdu sanki ama
Rose, rose gold sanki değil mi bu?
Rose'la, ay yok, gold.
yok, bunu
Gold, tam gold.
Gold.
Tam gold mu rose gold mu?
Rose Gold'la
E, olabilir.
ışıktan dolayı belki olabilir.
Ben de biraz hani rose gold gibi e, algıladım ama
Aynen.
gold aslında ama.
e, gold.
Ama sunumluklara uygun bence.
Ya daha düz bir tabak olsaydı daha
Hmm.
Evet.
güzel olurdu
Siyaha da
Daha şık olurdu
bence.
Hmm.
siyaha da altın rengi yakışıyor bence.
bence de.
Evet.
Evet.
Siyah masa örtüsünü sevdiniz mi?
Ben
Peçetelerle birlikte.
Evet, sevdik.
Yani sevdim, şık durmuş. Bunlar hariç.
Peki şey, yemek takımına ne kadar ödedin hayatım iki yıl önce?
Ee, yemek takımımı iki yıl önce almıştım. Ee, üç bin liraya almıştım.
Aha.
Çok uygun
Evet.
Aynen
almışsın Aslı'cığım
Aynen.
uygun fiyatlı.
bu arada.
İki sene önce almıştım, evet.
Evet. Evet. Peçete ve masa örtüsünü?
Ee, peçetelim ve masa örtümü de e, üç yüze almıştım. Yeni aldım onları zaten.
Hmm, gayet uygun fiyat.
Hı hı, evet.
Bizim için mi aldınız?
Peki kaşıkları nasıl buldunuz?
Yok, önceden <laughs> almıştım.
Kaşıklar güzel.
Sorun değil.
<laughs> Çatallar.
Evet, Uyumlu gayet.
Ee, çatallarımı e, çatallarımı altı yüz elliye almıştım.
Ha? Hmm.
Hı hı.
Yeni mi aldınız peki?
Yok, e, bir yıl olmuştur.
Bir yıl.
Aha, evet.
Yani yeni seri zaten
Aynen.
Yeni serisi.
modern bir şey. Evet, şu anda çok fazla görüyorum.
Evet, yeni seri.
Hanımlar, sizce masa düzeni doğru mu?
Hı. Bir bakın bakalım.
Yok.
Sen ne diyorsun?
Benim bıçağım yok mesela. Tamam, buradaymış.
Oradadır ama.
Hı.
Benimki yanlış olmuş.
Ee, bizim bizim e, yöreye göre diyeyim.
Evet.
E, çatal kaşığın yanında olmalıdır.
Evet.
Bıçak ayrı olmalıdır. Bizim yöreye göre öyle. Sizi bilmiyorum ama aynen bu tarafta
Yani böyle.
Bu şekil mi?
böyle.
Hı hı.
Bizde böyle oluyor aynen.
Sizde böyle oluyor.
Ya da kaşık şurada da olabilirdi bence.
Ama bıç bıçak her zaman nereye bakacak hanımlar? Onu söyleyin.
Sağ.
Bıçak her zaman yok.
Bıçak her zaman içeriye bakacak.
İçeriye bakacak.
İçeri.
Evet.
Tebrik ederim. Çünkü bıçak bu şekilde içeriye bakmalı. Buradaysa da bu şekilde içeriye bakmalı. Hani senin dediğin gibi. Evet, peki e, lezzetlere geçelim mi?
Evet,
Evet.
Geçelim.
geçelim.
Hepsi çok güzel gözüküyor.
İnşallah
Ama
Hı hı.
tatları da güzeldir.
ben e, Tokatlı gelini olaraktan <laughs> e, evet size daha böyle şey, bana göre çok kalın.
Öyle mi?
Biz incecik e, böyle e, parmak gibi böyle sararız.
Kalın.
Evet, çok güzel.
Öyle mi? Kaç yıllık gelinsin?
Zaten ben iki senelik gelinim.
Ama öğrendim diyorsun.
Evet, öğrendim. Çok güzel. İnşallah benim evimde de göreceksiniz.
İnşallah.
İddialıyım Tokat sarması
Zeytinyağlı mı?
Evet, zeytinyağlı.
konusunda.
Tamam.
Zeytinyağlı
Peki
Hı hı.
dolmada.
neler yaptın bize şöyle bir tanıtsana.
Sarmayı teyzem yaptı.
Sarma. Ellerine sağlık.
Poğaçayı ben yaptım. E, tatlıyı görümcem yaptı.
Hı hı.
Çanağı ben yaptım. Analı kızlıyı e, annemin çok yakın bir arkadaşı yaptı, Meryem abla.
Evet, Malatya yöresine.
Evet, haha. E, midye dolmayı kayınvalidemin e, ay şey, midye tatlısı, özür dilerim, pardon.
Güzel. Midye dolma derken? Ha.
<laughs> Midye tatlısını kayınvalidemin arkadaşı Ayşe teyze yaptı.
Hmm. Sağ olsun Ayşe Hanım.
E, salatayı ben yaptım. E, tuzlu kurabiyeyi ben yaptım.
Burada bir de börek var.
E, onu da e, kayınvalidem yaptı.
Su böreği. İşte içli köfte mi var demişti?
Evet, içli köfteyi de anneannem yaptı. Evet.
Ay canım, nerede içli köfteler?
E, içli köfte, evet, kızartılıyor.
Pişiyor mu? Taze taze olsun diye.
Haha, evet.
Tamam o zaman.
Bir de bir şey sorabilir miyim?
Dış ses bize getirir verir herhalde İçli köfteleri.
Aa, getirmez miyim hiç? Size ellerimle içli köfte yaptım.
Nasıl sen yaptın?
Kendi ellerimle tek tek kızarttım. Nazrincim alır mısın?
Alayım ben böyle.
Ha, bakayım.
Çok güzel gözüküyorlar.
Evet, çok
Oo, taze taze. Ay sen mi kızarttın, bize destek verdin? <laughs> Aslıcığım sana destek atmış bizim dış ses.
Evet, sağ olsun.
Hmm, çok güzel görünüyor. Valla ben hemen alacağım sıcak sıcak. Senin de elindeymişse zaten.
Afiyet bal şeker olsun. Valla övünmek gibi olmasın, elim çok lezzetlidir.
Aynen öyle.
puanları.
Hadi arkadaşlarına istersen servis yap.
Sizlere de vereyim.
Eline sağlık anneannenin.
Anneanne. Ellerine sağlık. Malatya yöresinin.
Haha, evet.
Burası.
Değil mi? Meşhurdur çünkü. Fakat senin eşin tarafı da Siirtli.
Evet.
Şimdi Siirt yöresinden niye bir şey yok bu masada?
Şöyle çok öyle e, Siirt'e gidip gelmiyorlar. Yani en son bir beş yaşında falan gitmiş. Öyle bir bağları yok yani artık.
Hmm. Hmm, kayınvaliden?
Hı hı. Kayınvalidem Erzurumlu.
Kayınbabam mı?
Hı hı, kayınbabam Siirtli.
Hmm. Bizim de bir taraf Siirtli.
Ya
Ama ben hiç gitmedim.
onlar da gitmemişler. <laughs>
Sor ama bana. Ne zaman misafir gelse mutlaka yörenin yemeklerinden bir şeyler yaparım.
Hı.
Ya çok güzel olur çünkü.
Hiç tatmadım, bilmiyorum.
Hmm.
<laughs> Evet.
Ama analı kızlı yapmışsın. Bak o çok güzel.
Annemin çok yakın bir arkadaşı yaptı.
Hı hı.
Bizde her e, bayramlarda böyle özel günlerde muhakkak yapılır analı kızlı.
Neyli poğaça mesela onlar?
E, içinde krem peynir var, kaşarlı ekstra.
Püsküllü poğaça mı? Öyle
Haha, evet.
Ee,
diye geçiyorum ama
Haha.
Aslı içli köfteyi kim yapmıştı?
sanki e, şey olarak, görünüş olarak o şekilde olmuyor ama hiç.
E, bu taraftan gözüküyor aslında ama size doğru dönük kaldığı için.
Şey. Yok, normalde onun dışına sürüyorsunuz krem peyniri.
Evet, arkası dönük.
Hı.
Şeye batırıyorsunuz, kaşara batırıyorsunuz ya, o yüzden püsküllü. Onu içine koymuşsunuz.
Şöyle ben içinde e, kullandım yani çok da,
Püskülü içinde mi kalmış?
Evet.
evet onu söylüyor galiba.
Normalde dışında olması gerekiyor.
O zaman Tülay'cığım sen de püskülü dışarıda yaparsın bize kendi gününde.
Tamam tatlım, yaparım.
Aynen.
Bunun adı bundan sonra püskülü içeride poğaçası.
<laughs> Aynen.
Evet.
<laughs>
Olabilir.
Bir de tarifini alabilir miyim?
Yeni isim bulduk.
Nasıl yaptın?
E, tabii alabilirsiniz. E, şey yumurta, yoğurt, e, ondan sonra e, un, kabartma tozu.
Evet.
E, yoğuruyorsun zaten şey fırına atıyorsun hayatım. Çıkardıktan sonra krem peynir, kaşarı rendeliyorsun, içine koyuyorsun.
Tamam. Bundan sonra içinde
Hı hı.
Ha.
püsküllü poğaça.
Hı.
Evet, aynen.
Maya yok mu bunda?
<laughs> Maya da var, özür dilerim, pardon unuttum.
Ha.
<laughs> Heyecanıma verin lütfen.
Olsun, önemli değil.
Yakalarım.
<laughs> Olur tabii ki.
Sen yapmıştın değil mi bunu?
Evet.
Eminsin yani.
Görümcemle beraber yaptık.
Ha. Bir yardım aldın
Evet,
Bir yardım
yani.
tabii tabii.
alınmış.
Ee, kurabiyeleri ben yaptım. Kurabiyeleri tadarsanız çok memnun olurum.
Güzel
Tadarız.
<laughs> Tuzlu kurabiye.
gözüküyor.
Bir tane alayım ben.
Şöyle vereyim.
Şey de vardı.
Teşekkür ederim.
Kaşı, sunum kaşını da alalım.
İçli köfteler sanki biraz kuru olmuş.
Dışı evet.
Yani
Evet. Bir
Hı.
Bir
Biraz
de bunu
sertlik geldi.
lastik gibi olmuş böyle.
keşke biraz soslu tercih etseydin.
Kesemiyorum yani.
Daha güzel olmaz mıydı?
şöyle kızartıldı. Acaba e, durduğu için mi kurumuş olabilir mi?
İşte üzerine sos dökseydin daha güzel olmaz mıydı?
Yani içli köftenin üzerinde sos ben ilk defa duyuyorum yani. Hiç
Aa, biz hep öyle
Hayır Aslı'cım var.
duymadım.
yapıyoruz. Biz hep öyle yapıyoruz.
Hiç bilmiyorum. Biz de bu şekilde.
Haşlandığı zaman var.
Haşlamanın üstünde sos var.
Var, evet.
Ha, biz
Bizim de yöremize ait.
Kızartmada değil.
ha,
Hı, keşke
Biz de
bilmiyorum.
haşlasaydın daha güzel olurdu.
haşlama yapıyoruz, üstüne sos döküyoruz. Bitlis.
Ama bu kızartma var şu an yani.
Şöyle e, bizde zaten önce haşlanıyor, daha sonrasında kızartılıyor. Ama biz üstüne sos falan yapmıyoruz yani.
Ya dış tabakası biraz sert olmuş, evet.
Hiç de duymadım, bilmiyorum. Yani belki de durduğu için de olabilir
Evet.
Olabilir.
yani.
Olabilir.
Olabilir.
Aynen.
Yalnız kurabiye muhteşem olmuş.
Kurabiyemden de tadalım.
Afiyet olsun.
Mutlaka tadın hanımlar.
Gayet güzel gözüküyor.
Arkadaşlara da
Gerçekten güzel olmuş.
Vereyim mi?
verelim.
Olur.
<laughs>
Şu su böreğini kim yaptı demiştin?
E, kayınvalidem yaptı.
Hmm.
Hı hı.
Vallahi ne maharetli
Kızlar ister misin?
Yok ben
E, vereyim mi?
kayınvalidem var.
istemiyorum.
Su böreği yer misiniz?
Yok ben istemiyorum.
Ben börek alırım lütfen.
Tabii.
Burada bir de arpa şehriye salatası da var bu
Bakalım Aslıcığıma.
Hı hı, evet, onu da kendim yaptım.
arada. Bir de kup yapmışsın galiba.
Evet.
Hı.
Ama tatlı kaşıklarımız yok.
Evet, tatlı kaşığım şöyle yok. Bu setimin içerisinde yok. Ee, normalde benim bu setimi aldığım zaman gümüş vardı. Ben şu an gümüş gold olmasın diye gold olarak kullandım.
Ama şu an neyle yiyeceğiz onu?
Yemek kaşığıyla mı yiyeceğiz onları?
Ee, yemek kaşığıyla değil, istiyorsanız e, gümüş tatlı kaşığı verebilirim size. Yer misiniz?
Yok ben istemiyorum.
Yani en azından hiç
Masada
Sevinirim.
olmamasından daha iyidir.
olsaydı.
Tamam. Ee, dış ses rica etsem e, kaşık alabilir miyiz, tatlı kaşığı?
Masada.
Tabii ki alabilirsin Aslı. Hemen getiriyorum.